Büyüklerin elini öpmek istiyorsun ama öpemiyorsun. Mecburen bu mezarlığa gelince kendini biraz daha motive etmiş oluyorsun.
Her bayram öncesinde olduğu gibi bu yılda Arefe gününde mezarlıkların yolu tutuldu.
Vatandaşlar hayatlarını kaybeden yakınlarının kabirlerini ziyaret ederek çiçeklerini bıraktı, dualarını okudu.
Amcamla yengem var. Diğer aile yakınlarımız da Andızlı Mezarlığı'nda. Onları ziyaret ettik, oradan buraya geldik.
Dualar okundu.
Dualarımızı okuduk. Allah kabul etsin. Her Ramazan'da olduğu gibi Müslüman aleminin gelip ziyaret ettiği mekanlar. Acılarımızı yeniliyoruz en azından. Gelip dualarımızı ediyoruz.
Bayramı buruk geçirecekler sevdiklerinin kabrini temizledi, duygulu anlar yaşadı.
Bayramda ancak ziyaret edebiliyoruz, başka türlü yok yani. Yani ister istemez 10 yıldır unutulmayan bir acı.
Yani ziyaret ettim. Kız kardeşlerim gelemediler, ben geldim. O şekilde 16 yıl oldu kaybedeli.
Mezarlıklarda kimileri de sevdiklerini sadece bayramdan bayrama ziyaret edebilmenin hüznünü yaşıyor.
Yengemi falan işte öyle dolaştık gidiyoruz. Bir de ben yurt dışına geliyorum, daha buruk oluyor.
Bayramdan bayrama mı?
Bayramdan bayrama yeğenimle beraber geliyoruz işte.
Babam, amcam, onları ziyarete geldik. Her bayram geldiğimiz gibi yine fatihalarımızı okuduk. Mekanları cennet olsun. Tüm mezarlıktakilerin de mekanları cennet olsun. Çiçekler ektik. Belediyemiz sağ olsun. Temiz bakıyor zaten. Gereğini yapıyorlar ama biz gene de gerekeni yaptık.